Evet sevgili izleyiciler, bugün cumartesi 31 ilde sokak çıkma yasağı uygulandı İçişleri Başkanı tarafından. Sayın İçişleri Bakanı 31 ilde yasak, sokak çıkma yasağı ilan etti. Bu illerden birisi de Gaziantep ilimiz. Gaziantep ilimizin de Şahinbey ilçesindeyiz. Ve sokağa çıkmasına rağmen zabıtaların, Şahinbey zabıtasının çalışmalarını ve denetlemelerini gördük. Fırıncı esnafımızla görüşeceğiz. Bakın neler söyleyecekler. Bu denetlimi nasıl karşılıyorlar? Şahinbey Zabıtası tarafında denetim şeklinde sizi denetiyorlar. Bu denetimle ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl karşılıyorsunuz?
Efendim şimdi belediye ilk başta teşekkür ediyoruz. Bu olayı yaptığı için. Belediyenin her zaman bu şekilde yapmasını istiyoruz. İyi ve kötüyü ayırt etmesini istiyoruz. Bu denetimleri çok beğeniyorum ben. İnşallah her zaman bu şekilde olur.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Şahinbey ilçesindeyiz dedik. Bir fırıncı esnaftayız. Şahinbey Zabıtası denetim yapıyor. Zabıta müdürümüzle beraberiz. Sayın müdürüm, siz bu yasak olmasına rağmen sıkı bir denetim yapıyorsunuz. Tabii ki insan sağlığı her şeyden önce gelir. Neler söyleyeceksiniz?
Devletimizin almış olduğu 48 saatlik sokağa çıkma yasağı kapsamında tüm ekiplerimizle beraber Şahinbey Belediyesi olarak şu an alanlardayız, sahadayız. Vatandaşlarımızın hastalıktan mümkün olduğu kadar az zarar görmesi, hastalığın bir an önce bertaraf etmesi doğrultusunda çalışmalarımız devam etmektedir. Bize yardımcı olur musunuz? Tamam.
Tamam Aziz, gel. Evet Sayın Başkanım, sokak çıkma yasağı vardı 31 ilimizde. Bundan birisi de Gaziantep ilimiz. Şahinbey ilçemiz 51 ilden büyük bir ilçe. Yasak olmasına rağmen insanın sağlığına ne kadar önem verdiğinin bir göstergesidir. Biz bir basın olarak size teşekkür ediyoruz. Şu anda denetim yapılıyor. Ekibinizle beraber akşam izdiham oldu. Aslında buna gerek yoktu. Gerçekten çok şanssız bir iş oldu. Çünkü herkes kapanacağını falan zannetti. Şu fırınlar açık, vatandaş yok, izdiham çok. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, bu koronavirüs musibetinden korunmak için mutlaka sosyal mesafelere ve devletimizin aldığı, hükümetimizin aldığı kurallara, tedbirlere harfiyen riayet etmek gerekiyor. Bu kendi sağlığımız için, toplum sağlığı için oldukça önemli. Bugün itibariyle, dün geceden itibaren hükümetimiz, İçişleri Bakanlığımız 31 ilde sokağa çıkma yasağı kararı aldı. Şu anda gördüğüm kadarıyla Sokağa çıkma yasağını vatandaşlarımız riayet ediyorlar. Bundan dolayı da teşekkür ediyoruz. Bu alınan kararlar da yine onların sağlığı için. Fakat Şahinbey Belediyesi ekiplerimiz tabii gerek zabıta birimlerimiz, gerek sosyal vefa ekibimiz, gerekse temizlik ekibimiz yine sahada çalışmalarını sürdürüyor. Çünkü biz çalışmadığımız takdirde gerek denetim açısından gerekse temizlik açısından daha büyük sıkıntılar meydana geleceği için zaten ekiplerimizin çalışması sokağa çıkma yasağı kapsamında değil. Ekiplerimiz de hem dezenfekte çalışmalarını hem çöp toplama hem temizlik çalışmaları hem sosyal yardım hem de zabıta ekiplerinin denetimleri devam ediyor. Şu anda da bir fırınımızı yine zabıta ekiplerimizle birlikte denetledik. Denetimlerimiz, çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam edecek. İnşallah bu hastalıkta bir an önce kalkar, sosyal mesafelere uyarsak bu süreyi de kısa zamanda atlatmış oluruz inşallah.
Başkanım, biz daha önce birkaç fırında denetleme yaptık. Sizin bu uygulamanıza çok teşekkür ediyoruz. Özellikle fırıncı esnaflar sık sık bu denetimlerin olmasını istiyorlar. Hatta damların üzerindeki vatandaşlarımız zabıtamıza çok büyük bir alkış tuttular. Bu konuda neler söyleyecek?
Bizim yaptığımız çalışmalar halkımızın mutluluğu, refahı, huzuru, sağlığı için. Ben bize destek olan vatandaşlarımıza ve sahada çalışan ekibimize yürekten teşekkür ediyorum.
Başkanım, yarın da biliyorsunuz sokak çıkma yasağı var. Son olarak Gaziantep hemşerilerine neler söyleyeceksin?
Hemşerilerimiz hükümetimizin almış olduğu tedbirlere riayet etsinler. İnşallah bu süreci en kısa zamanda atlatalım. Yine mutlu günlerimize, sağlıklı günlerimize ülke olarak hep birlikte döner. Yine eski günlere en kısa zamanda kavuşuruz inşallah diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.